Hastanelere ziyarette bulunarak hemşirelerin haftasını kutladılar.
Hemşireler Haftası nedeniyle Çaycuma AK Parti Kadın Kolları Başkanı Nurcan Köktürk ve Yönetim Kurulu üyeleri Çaycuma Devlet Hastanesi'ni ziyaret ederek hemşirelere çiçek verdi. Çaycuma Devlet Hastanesi Başhekimi Hasan May, Hemşireler Haftası'nı kutlayarak şu düşüncelere yer verdi.
Hemşire arkadaşlarımızın bu değerli günlerini kutlarız. Gerçi biz her zaman onların ne kadar cengaver, başarılı, çalışkan olduklarını biliyoruz. Sadece bu yılda bir defa hatırlamak babında yapılan bir şey. Oysa her gün biz kendilerini seviyoruz. Çalışmalarının, başarılarının devamını diliyoruz.
Çaycuma AK Parti Kadın Kolları Başkanı Nurcan Köktürk ise hemşirelerin kutsal görevleri nedeniyle onlara teşekkür ederek şöyle dedi.
Sizlere bu kutsal görevinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Çaycuma Devlet Hastanesi Başhemşiresi Birsen İnaloğlu da ziyaretten duyduğu memnuniyeti şöyle dile getirdi.
Bu kutsal görevi en iyi şekilde arkadaşlarımla, ekibim hep beraber yerine getirmeye çalışıyoruz.